Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üçüncü mesele seb'a kelimesi hakkındadır. Ey arkadaş, semavatın dokuz tabakadan ibaret olduğu eski hikmetin hurafelerinden biridir. Onların o hurafe, huref, hurafevari fikirleri efkâr-ı ammeyi istila etmişti. Hatta bazı müfessirler bazı ayetlerin zahirini onların mezheplerine meylettirmişlerdir. Hikmet-i cedide ise feza denilen şu boşlukta yalnız yıldızların muallak bir vaziyette durmakta olduklarına kaildir. Bunların mezhebinden semavattan, semavatın inkarı çıkıyor. Bu iki ve bu iki hikmetin birisi ifrata varmışsa da ötekisi tefritte kalmıştır. Şeriat ise Cenab-ı Hakk'ın yedi tabakadan ibaret semavatı halk etmiş olduğuna hakimdir ve yıldızların da balık gibi o semalar denizlerinde yüzmekte olduklarına kaildir. Hadis ise semanın mevcun mekfufünden ibaret bulunduğunu emrediyor. Şu hak olan mezhebin altı mukaddime ile tahkikatını yapacağız. Birinci mukaddime şu geniş boşluğun esir ile dolu olduğu fennen ve hikmeten sabittir. İkinci mukaddime, ecram-ı ulviyenin kanunlarını rapt eden ve ziya ve hararetin emsalini neşir ve nakleden fezayı doldurmuş bir madde mevcuttur. Üçüncü mukaddime, madde-i esiriyenin yine esir olarak kalmak şartıyla sair maddeler gibi muhtelif teşekkülatı ve ayrı ayrı nevileri vardır. Buhar ile su ve buzun teşekkülatları gibi. Dördüncü mukaddime, ecram-ı ulviye, ulviyeye dikkat edilirse tabakaları arasında muhalefet görünür. Evet, yeni teşekküle ve inikada başlamış milyarlarca yıldızlardan ibaret kehkeşan ile anılan tabakayı esiriye sabit yıldızların tabakasına muhaliftir. Bu da manzume-i şemsiyenin tabakasına ve hakeza yedi tabakaya kadar birbirine muhalif tabakalar vardır. Beşinci mukaddime, araştırmalar neticesinde sabit olmuştur ki bir madde teşkil, tanzim, tesviyeler vaki olursa birbirine muhalif tabakalar husule gelir. Bir madenden kül, kömür, elmas meydana gelir. Ateşten alev, duman husule gelir. Müvellidül ma ile müvellidül humuzanın imtizacından su, buz, buhar tevellüd eder. Altıncı mukaddime, şu müteaddit emarelerden anlaşıldı ki semavat müteaddittir. Şeriat sahibi de yedidir demiştir. Öyleyse yedidir. Mahaza yedi, yetmiş, yedi yüz sayıları Arap üsluplarında kesret için kullanılır. Arkadaş, pek geniş bulunan Kur'an-ı Kerim'in hitaplarına, manalarına, işaretlerine dikkat edilmekle bir amiden tut bir veliye kadar bütün tabakat-ı nasa ve umum efkâr-ı ammeye olan müraatları, okşamaları fevkalade hayrete, taaccübe muciptir.
Mesela seb'a semavatin kelimesinden bazı insanlar havai nesimiyenin tabakalarını fehmetmiştir. Öbür bazı da arzımız ile arkadaşları olan hayatlar küreleri ihata eden nesimi küreleri fehmetmiştir. Bir kısım da seyyarat-ı sebayı fehmetmiştir. Bir kısmı da manzume-i şemsiye içinde esirin yedi tabakasını fehmetmiştir. Bir kısım da şu bildiğimiz manzume-i şemsiye ile beraber altı tane daha manzume-i şemsiyeyi fehmetmiştir. Bir kısım da esirin teşekkülatı yedi tabakaya inkısam ettiğini fehmetmiştir. Hülasa her bir kısım insanlar istidatlarına göre feyz-i Kur'an'dan hisselerini almışlardır. Evet, Kur'an-ı Kerim bütün şu mefhumlara şamildir diyebiliriz. Evet, evet Kur'an-ı Kerim bütün şu mefhumlara şamildir diyebiliriz. Birinci cümle Huvellezî halaka lekum mâ fil erdi cemî'a. Bu cümlenin beş vecihle makabliyle irtibatı vardır. Birinci vecih, evvelki ayet vücut ve hayat nimetlerine işarettir. Bu ayet beka ve bekanın esbab ve levazmatına işarettir. İkinci vecih, Kur'an-ı Kerim vaktaki evvelki ayetle beşer için mertebelerin en yükseği olan rücuğu ispat etti. Sami'in zihnine şöyle bir sual geldi. Şu zelil insanların bu yüksek mertebeye liyakatleri nereden gelmiştir? Kur'an-ı Kerim bu cümleyle o suali şöylece cevaplandır, cevaplandırmıştır. Bütün dünya desti itaat ve teshirine verilen insanın elbette Halık'ının yanında büyük bir mevkii vardır. Üçüncü vecih, evvelki ayet beşer için haşir ve kıyametin vücuduna işaret etmesi, samice güya beşerin ne kıymeti vardır ki onun saadeti için kıyamet kopacak diye varit olan sual bu ayetle arz bütün müştemilatıyla istifadesi için yaratılan ve bütün enva ve bütün enva itaat ve emrine verilen insan ve bütün enva itaat ve emrine verilen insan netice-i hilkattir. Elbette ve elbette onun saadeti için kıyamet kopacaktır diye cevaplandırılmıştır. Dördüncü vecih, evvelki ayet kıyamette esbab ve vesaitin ortadan kalkmasıyla insanın merceği yalnız Cenab-ı Hakk'a münhasır kalacağına işaret etmiştir. Bu ayet ise dünyada da insanın merceği hakikisi Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğunu söylüyor. Zira esbab ve vesaitin arkasında kudretin şuağı görünür, tesir onundur, esbab ise perdedir. Beşinci vecih, evvelki ayet saadet-i ebediyeye işarettir. Bu ayet de saadet-i ebediyenin insana verilmesini iktiza eden ve sebep olan Cenab-ı Hak'tan sebkat etmiş fazl ve inama işarettir ki, kendisine arzın müştemilatı ihsan edilmiş insanın elbette saadet-i ebediyeye liyakati vardır. Sümme steva ile semai. Bunun makabliyle cihet-i irtibatı dörttür. Birinci cihet arz ve sema tev'em yani ikizdirler.
Birbirinden ayrılmazlar. Zikirde, fikirde daima beraber dolaşıyorlar. Bu cümleden evvelki cümlede arz zikredildiği gibi bu cümlede de sema zikredilmiştir. İkinci cihet, beşerin arzdan istifadesini ikmal ve itmam eden ancak semavatın tanzimidir. Üçüncü cihet, evvelki ayet ihsan ve fazl delillerine işaret etmiştir. Bu ayet de kudret ve azamete işaret ediyor. Dördüncü cihet, bu cümle beşerin istifadesi yalnız arza münhasır olmadığına, sema dahi onun istifadesine tesir edildiğine işarettir. Fesevahunne seb'a semavat. Bu cümlenin makabliyle irtibatı üç çeşittir. Bir, kün ile feyekün arasındaki irtibat gibidir. Nasıl ki memurun husulü, nasıl ki memurun husulü kün emrine bağlıdır, semavatın tesviyesi de istevaya bağlıdır. İki, kudretin taallukuyla iradenin taalluku arasındaki irtibat gibidir. Yani isteva iradenin taallukuna, tesviye de kudretin taallukuna benzer bir irtibattır. Üç, netice ile mukaddime arasında bulunan irtibat gibidir. Çünkü semavatın tesviyesi mukaddimesi olan istavaya terettüp eder. Ve huve bikulli şeyin alim. Bu cümle makabliyle iki vecihle merbuttur. Birinci vecih, bu cümledeki ilmi külli semavatın tanzim ve tesviyesine delil olduğu gibi tanzim ve tesviyenin vücudu da ilmi küllinin vücuduna delildir. İkinci vecih ise evvelki cümle kudret-i kamileye, bu cümle ise külli ve şumullü ilme delalet eder. Cümlelerin nüktelerini beyan edeceğiz. Huvellezi ilahir. Bu cümle makabliyle bağlı değildir. Ancak müstenife olup beş sual ile cevaplarına işarettir ki bundan önce beyan edildiğinden tekrarına lüzum yoktur. Huvellezi'deki huve müptedadır. Ellezi sılasıyla beraber haberdir. Bu cümle müpteda ile haberin tarifleri tevhide işaret olduğu gibi hasra da delalet eder. Yani müştemilat-ı arziyenin halk, halkı Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğu gibi Halık'ı da yalnız Cenab-ı Hak'tır. Bu hasır, bu hasr sümme ileyhi turcaune cümlesinde ileyhinin takdimiyle hasıl olan hasra delildir. Yani müştemilat-ı arziyenin halkı Cenab-ı Hakk'a münhasır olduğu için kıyamette merciiyet de Cenab-ı Hakk'a münhasırdır. Ellezi sılasıyla beraber haberdir. Haberin aslı ve müstehakı nekre olmaktır. Burada marife olarak gelmesi hükmün zahir ve malum olduğuna işarettir. Yani Cenab-ı Hakk'ın müştemilat-ı arziyenin halıkı olduğu malum ve zahirdir. Menfaat için kullanılan lekümdeki lam eşyanın hilkaten mubah, helal, menfaatli olarak yaratılıp bazı arızalardan dolayı haram olmuş olduklarına işarettir. Mesela ağyarın malı ismet-i şer'iye için haram olmuştur. İnsanın eti hürmet ve kerameti için zehir, zarar için laşe eti necaset için haram olmuşlardır. Ve keza her bir şeyde bir fayda, bir menfaat olduğuna remizdir.
Ve keza beşer için her şeyde bir menfaati bulunduğuna remizdir. Evet, hangi şey olursa olsun beşere bir cihetten bir istifadeyi temin eder, velev ibret almak için olsun. Ve keza arzın karnında istikbal insanlarını intizar eden pek çok rahmetin hazine ve definelerinin bulunduğuna remizdir. Leküm car ve mecrurunun ma fil ard üzerine takdimi beşere ait istifadelerin her gayeden evvel ve evla olduğuna işarettir. Umumu ifade eden umumu ifade, de, ifade eden ma her şeyden menfaatleri aramaya insanları tergip ve teşvik içindir. Fil arzideki fil ardideki fi'nin alaya tercihi en çok menfaatlerin arzın karnında olduğuna ve arzın karnındaki eşyanın taharisine insanları teşci ettiğine işarettir. Ve keza arzın içindeki maden ve maddelerin istifade-i beşer için yaratılışı, arzın içinde henüz keşfedilemeyen anasır ve maddelerden tekalifi hayatın zahmetlerinden müstakbelin insanlarını kurtaracak bazı gıdai vesaire maddelerin vücudu mümkün olduğuna delalet eder. Cemiyen arzdaki bazı eşyanın abes ve faydasız olduklarına ait evhamı def etmek içindir. Sümme stevadaki sümme arzın hilkatiyle semavatın tesviyesi arasındaki Cenab-ı Hakk'ın ef'al ve şuunatının silsilesine işarettir. Ve keza beşere menfaat hususunda semavatın tesviyesi arzın hilkatinden rütbece uzak olduğuna delalet eder. İcaz ve ihtisar için erede en yus en yüsevvi yerinde isteva denilmiştir. İsteva kelimesinin istimali burada mecazdır. Yani hedefe kastını hasredip sağa sola bakmayanlar gibi semavatın tesviyesini irade etmiştir. İle sema, bu semadan maksat semavatın maddesi olan buhardır. Fesevahunne'deki fe tabiri te, fe tefriyi ifade ettiğine nazaran tesviyenin istivaya bağlanması, feyekûnun kün emrine veya kudretin taalluku, iradenin taallukuna veya kazanın kadere olan terettüplerine benziyor ve, ta, ve takibi ifade ettiğine göre mukadder bazı fiillere imadır. Takdiri kelam. Nevva'aha ve nezzemeha ve debbere ve debberel emre beynaha fesevahunne ila ahirden ibarettir. Yani nevilere ayırdı, tanzim etti, aralarında lazım gelen emirleri, tedbirleri yaptı, sonra yedi tabakaya tesviye etti.
Seva yani muntazam, müstevi, envaı, eczaları mütesavi olarak yarattı. Hünne bu zamirin cem'i semavat olacak maddenin nevilere münkasım olduğuna işarettir. Seb'a tabiri semavat tabakalarının kesretine işarettir ve bu tabakaların teşekkülat-ı arziyenin edvar-ı sebasıyla sıfat-ı sebaya münasebettar olduğuna imadır. Semavat, bu semaların bir kısmı seyyarat balıklarına denizdir. Bu semaların bir kısmı seyyarat balıklarına denizdir. Bir kısmı da sabit yıldızlara mezradır. Bir kısmı da sema çiçekleri hükmünde olan derari yıldızlara bahçe ve bostandır. Ve huve bikulli şeyin alim. Bu vav atıf içindir. Halbuki burada atfın tarafeyni arasında münasebet yoktur. Öyleyse bu münasebeti bulmak için takdire ihtiyaç vardır. Şöyle ki ve huve ala kulli şeyin kadir. Öyleyse bu büyük ecramın halıkı da halıkı odur. Ve huve bikulli şeyin alim. Öyleyse o ecramdaki sanatı tanzim, tahkim eden odur. İlsakı ifade eden bikülli kelimesindeki be ilmin malumdan infikak ve infisalinin mümkün olmadığına işarettir. Külli tamimi ifade eden bir edattır. Burada ifade ettiği tamimden hiçbir şeyin, hiçbir ferdin tahsisi ve daire-i şumulünden ihracı yoktur. Bu itibarla ma min ma min amin illa vakad husse minhul ba'd olan kaide-i külliyeyi tahsis ediyor. Çünkü kendisi bu kaidenin şumulünden hariç kalmıştır. Şeyin bu kelime vacip, mümkün, mümteniye şamildir. Alimin yani zatı ile ilim arasında zaruri, lüzumi bir sübut vardır. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil erdi halifeten kâlu etec'alu fîhâ men yufsidu fîhâ ve yesfiku dimâe ve nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu leke kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemun. Yani düşün o zamanı ki Rabbin melaikeye hitaben ben yerde bir halifeyi yaratacağım dedi. Melaike de yerde fesat yapacak, kan dökecek kimseleri mi yaratacaksın? Halbuki biz hamdinle seni tesbih ve takdis ediyoruz dediler. Rabbin de sizin bilmediğinizi ben biliyorum diye onlara cevap verdi. Arkadaş, melaikenin vücudunu tasdik ve kabul etmek imanın rükünlerinden biridir. Birkaç makamda bu rüknü ispat ve izah edeceğiz. Birinci makam, arzın ecram-ı ulviyeye nispeten pek küçük ve süfli olduğu halde canlı mahlukatla dolu olduğunu görüp, alemin de nizam ve intizamına dikkat eden insan, ecram-ı ulviyenin de o yüksek burçlarında hayatlı sakinleri olduğuna kat'i bir şekilde hükmeder.
Evet, o burçlarda melaikenin vücudunu kabul etmeyen adamın meseli şöyle bir adamın meseline benzer. O adam büyük bir şehre giderken şehrin bir kenarında pek küçük bir binaya tesadüf eder. Bakar ki insanlarla doludur. Ve arsalarına bakar ki canlı mahlukatla dolu ve gıdalarına bakar ki nebatat, balık vesaire gibi hayat şartları yerindedir. Sonra bakar ki pek uzakta milyonlarca apartmanlar, köşkler var. Aralarında uzun uzun meydanlar, tenezzühgahlar bulunur. Fakat o küçük binadaki insanların hayat şartları o büyük binalarda bulunmadığından o yüksek müzeyyen sarayları sakinlerden boş, hali olduğunu itikad eder. Melaikenin vücudunu tasdik eden adamın meseli ise şöyle bir şahsın meseli gibidir. O adam o küçük hanenin insanlar ile dolu olduğunu görür görmez bila tereddüt o yüksek kasırların da hayat yeri ve onlarda da onlara münasip sakinler bulunduğuna hükmeder. Ve o yüksek kasırlara mahsus ve münasip hayat şartları vardır. Fakat oraların sakinleri pek uzak olduklarından görünmemeleri yok olduklarına delalet etmez. Binaenaleyh arzın zevilhayatla dolu olmasından katiyetle anlaşılıyor ki bu geniş boşlukta durmakta olan semalarda, yıldızlarda, burçlarda ve çok kısımlara münkasım ve müştemil semavatta şeriatın melaikeyle tesmiye ettiği zihayatlar mevcuttur. İkinci makam bundan evvel ispat ve izah edildiği gibi hayat mevcudatın keşşafıdır. Belki mevcudatın neticesidir. Binaenaleyh bu geniş fezanın sakinlerden ve şu yüksek semavatın şenliklerden hali olduklarının imkanı var mıdır? Evet, bütün ukalay akıl ve nakil manevi bir icma ve ittifakla melaikenin mana ve hakikatlerine hükmetmişlerdir fakat tabirleri çeşit çeşittir. Mesela meşaiyun enva mevcudatı idare eden ruhani mahiyeti mücerrede ile, işrakiyun ise ukul, ukul ve erbabül enva ile, dinler dahi melekül cibal, melekül bihar, melekül emtar gibi tabirlerle tabir etmişlerdir. Hatta akılları kör gözlerinde bulunan maddiyun taifesi de melaikenin manasını inkar etmeye mecal bulamadıklarından fıtratın namuslarına nüfuz eden kuvvay-ı sariye ile tabir etmişlerdir. Sual: kainatın irtibatını, hayatını temin için hilkatte cereyan eden namuslar, kanunlar kafi gelmez mi? Cevap: senin dediğin o sari kanunlar, namuslar itibari ve vehmi emirlerdir. Muayyen vücutları, müşahhas hüviyetleri ancak onları temsil eden ve onların makesi bulunan ve onların yularlarını ele alan melaikeyle sabit olur. Ve keza teşekkülü ervaha münasebeti olmayan Şu camit alem-i şehadete vücudun münhasır olmadığına akıl ve nakil müttefikan hükmetmişlerdir. Binaenaleyh ervaha münasip ve muvafık çok alemlere müştemil olan alem-i gayb melaikeyle dolu ve alem-i şehadetin hayatına mazhardır. Hülasa melaikenin manayı hakikati bu izah edilen emirlerden tebarüz etti. Binaenaleyh melaikenin suretleri, eşkalleri arasında ukul-ü selimenin kabul ettiği vecihle şeriatın izah ve beyan ettiği şekildir ki melekler mükerrem abdirler. Emirlere muhalefetleri yoktur ve muhtelif kısımlara münkasım ve latif ve nurani cisimlerdir. Üçüncü makam, arkadaş, melaike meselesi öyle meselelerdendir ki bir cüz'ün sübutuyla kül sabit olur. Bir ferdin vücuduyla nevi tahakkuk eder. Zira inkar eden küllünü inkar eder. Binaenaleyh zaman-ı Adem'den şimdiye kadar bütün din adamları her asırda icma ve ittifakla melaikenin vücuduna ve aralarında muhaverenin sübutuna ve müşahedelerinin tahakkukuna ve onlardan edilen rivayetlerin nakline hükmettikleri halde melaikenin hiçbirisinin insanlara görünmediği veya vücutları hissedilmediği elbette muhaldir. Kezalik beşerin akaidine karışıp hiçbir zamanda, hiçbir inkılapta itirazlara maruz kalmayarak devam eden melaike itikadının bir hakikate, bir asla dayanmaması ve mebadi zaruriyeden tevellüt etmemesi muhaldir. Herhalde beşerin bu umumi itikadı mebadi zaruriyeden neşet eden ve müşahedat-ı vakadan hasıl olan ve muhtelif emarelerden tevellüt eden hadsi bir hükmün neticesidir. Evet, bu itikad-ı umuminin sebebi kat'i bir surette manevi bir tevatür kuvvetini veren, pek çok defalar vuku'a gelen melaikenin müşahedelerinden hasıl olan zaruri ve kat'i delil ve emarelerdir. Çünkü melaike meselesi beşerin malumat-ı yakiniyesindendir. Eğer bunda şüphe olursa beşerin yakiniyatında emniyet kalmaz. Hülasa ruhanilerden bir ferdin bir zamanda vücudu tahakkuk etse bu nevin vücudu tahakkuk eder. Nevin vücudu tahakkuk etse herhalde şeriatın beyan ettiği gibi olacaktır. Bir, bu ayetin sabık ayetle dört vecihle irtibatı vardır. Birinci vecih, bu ayetler beşere verilen büyük nimetleri tadat ediyor. Birinci ayetle en büyük nimete işaret edilmiştir ki, beşer hilkatin neticesidir ve arzın müştemilatı ona teshir edilmiştir. İstediği gibi tasarruf eder. Bu ayet ile beşerin bu ayet ile de beşerin arza hakim ve halife kılınmış olduğuna işaret edilmiştir. İkinci vecih, üçüncü vecih, evvelki ayetle canlı mahlukatın meskenleri olan arz ve semavata işaret edilmiştir. Bu ayet ile de o meskenlerin sakinleri olan beşer ve melaikeye işaret edilmiştir. Ve keza o ayet hilkatin silsilesine, bu ayet ise zevil ervahın silsilesine işaret etmişlerdir. Dördüncü vecih, evvelki ayette hilkatten maksat beşer olduğu ve Halık'ın yanında beşerin bir mevki sahibi bulunduğu tasrih edildiğinden edildiğinde Sami'nin zihnine geldi ki bu kadar fesat, sürur ve kötülüğü yapan beşere bu kadar kıymet neden verildi? Cenab-ı Hakk'a ibadet ve takdis için şu fesatçı beşerin vücuduna hikmetin iktizası ve rızası var mıdır? Sami'nin bu vesvesesini def için şöyle bir işarette bulundu ki, beşerin o şurur ve fesatları onda vedia bırakılan sırra mukabele edemez, affolur ve Cenab-ı Hak onun ibadetine muhtaç değildir. Ancak Allamül Guyub'un ilmindeki bir hikmet içindir. Cümlelerin arasındaki irtibata geldik. Ve iz bu kelime ve huve bikulli şeyin alim cümlesine atıftır. Halbuki aralarında münasebet olmadığı gibi iz diğer bir izi iktiza eder. Binaenaleyh böyle bir takdire lüzum vardır. İz halaka ma halaka min tezemen ve iz kala rabbuke ilahir. Bu takdirde ikinci iz birincisine atıf olur ve her iki cümle arasında da münasebet bulunur. İnni cailun fil erdi halifete. Cenab-ı Hak müşavere yolunu öğretmek ile beşerin hilafetindeki hikmetin sırrını melaikeye istifsar ettirmek üzere bu cümleyi söyledi. Sami'nin zihni üç noktayı nazara alarak harekete geçti. Bir, melaike ne dediler? İki, taaccüple hikmeti sordular. Üç, cinlere halife olmakla beraber beşerde de kuvve-i gazabiye ve şehviye halk edilmiştir. Bunlar cinlerden daha ziyade fesat yapacaklardır. İşte Kur'an-ı Kerim قَالُوا اَتَجْعَلُوا ف۪يهَا مَنْ يُفْسِدُ ف۪يهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَا cümlesiyle, cümlesiyle o üç noktaya işaret etmiştir. <clears throat> Melaikenin suali taaccüp ve istifsarları bittikten sonra Sami Cenab-ı Hak'tan verilecek cevabı beklerken Kur'an-ı Kerim "Kâle inni a'lemu mâ lâ ta'lemûn" cümlesiyle cevap vermiştir. Yani eşya ve ahkam sizin malumatınıza münhasır değildir. Adem-i ilminiz onların vücuda gelmeyeceklerine sebep olamaz. Benim beşerin hilkati hakkında bir hikmetim vardır. O hikmetin hatırası için fesatlarını nazara almam ferman etmiştir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.